Değerli izleyiciler merhabalar. Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Psikolojik Danışma ve Rehberlik Merkezi ile Kurumsal İletişim Merkezi işbirliğinde hazırlanan Tercih Zamanı programına hoş geldiniz. Tercihler devam ediyor ve bu süreçte doğru tercih, doğru meslek seçimi, ailelerin tercih dönemi hangi faktörlere dikkat etmesi gerekiyor? Özellikle tercih yapacak olan öğrencilerin kendi içsel dünyasında neleri gözden geçirmesi gerekiyor gibi konularda bilgilerin bu süreçte ailelere ve öğrencilere faydalı olduğunu düşündüğümüz için böyle bir program hazırladık ve bugün de alanında uzman olan Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi Profesör Doktor Firdevs Savi Çakar bulunmakta. Öncelikle hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam, eğitim fakültesi olduğunu özellikle belirttim. Çünkü tercih dönemindeyiz ve belki bu üniversiteyi seçmek isteyen öğrenciler için eğitim fakültesini de tanıtırsanız hani memnun oluruz.
Teşekkür ederim. O zaman evet, fakülteyle başlayalım.
Evet hocam.
Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi 57 yıllık çok köklü bir fakülte.
Hı hı.
Zaman içerisinde dönüşerek günümüzde öğretmen eğitiminde çok önemli bir noktada ve çok önemli bir misyonla devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Şu an fakültemizde 8 bölüm 17 anabilim dalımız aktif olarak öğrencileriyle eğitim öğretim sürecine devam ediyor.
Hı hı.
120 akademik personelimiz var, 3200 civarında öğrencimiz var. Ve Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi öğretmen yetiştirme alanında Türkiye'de kendini gerçekten ispatlamış birçok alanda yetiştirdiğimiz öğretmenlerimiz bugün eğitime de yön veriyor. O yüzden biz fakülte olarak özellikle bizi tercih etmek isteyen öğrencilerimizi büyük bir sevinçle, heyecanla bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Fakültemizle ilgili merak ettikleri her türlü bilgi için fakültemizin ve tabii ki üniversitemizin ana sayfasından bütün duyurularımızı, bütün etkinliklerimizi, öğretim elemanlarımızı, yaptığımız tüm çalışmaları takip edebilirler.
Hı hı.
Ayrıca merak ettikleri sorular için yine iletişim adreslerimizden, telefonlarımızdan, mail adreslerimizden de bize ulaşabilirler.
Hı hı.
Öğretmenlik mesleğini meslek olarak tercih etmek isteyen, özellikle kendisini öğretmen olarak tanımlamak isteyen tüm öğretmen adaylarımızı bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bu süreçte zor bir tercih sürecindeler aynı zamanda. Tabii biz eğitim fakültesi olarak aynı zamanda gerek farklı bölümlerimizle tercih sürecinde de aktif olarak görev yapan öğretmenlerimizi de yetiştiriyoruz.
Hı hı.
Uzmanlarımızı da yetiştiriyoruz. İşte bunlardan bir grup psikolojik danışmanlık ve rehberlik programımız. Dolayısıyla bu süreçte hem fakültemizi tanımak hem de fakültemizin etkinlikleriyle alana daha fazla katkı sağlamak isteyen tüm öğretmen adaylarımızı bekliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Meslek seçimi anlamında da bugün aile, özellikle aile rolü üzerinde duracağız konu olarak.
Evet hocam. Belki de tercihi yapacak olan öğrenci ama aslında öğrencinin kararı olmasına rağmen aile faktörünün de çok önemli olduğunu biliyoruz ve özellikle de ailenin tercih konusunda hangi faktörlere dikkat etmesi gerekiyor?
Hı hı.
Bunun önemli olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Siz neler söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi aslında baktığımızda tercih öğrencinin hayatı, öğrencinin geleceği, öğrencinin kararı gibi görünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama aynı zamanda aslında ailenin de tabii bu süreçte rolü göz ardı edilemez.
Hı hı.
Evet, bu bir aile sorunu mudur, aile konusu mudur daha doğrusu? Sorun negatif anlamda değil, ailenin birlikte çözmesi gereken bir problem midirden baktığımızda evet, bir aile konusu şu anda. Birçok ailenin odağı şu anda çocuklarının tercihle ilgili süreci.
Hı hı.
Ancak evet, konu ailenin konusu ama tercih çocuğun tercihi ve karar da çocuğun tercihi olmalı.
Hı hı.
Şimdi burada ailenin bu sürecin dışında kalması kesinlikle kabul edilemez elbette. Ama süreci de tamamen yönlendiren olmamak adına ailenin dikkat etmesi gereken noktalar var tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Eminim aileler bu konuda kendileri de birçok şey okumuşlardır, belki birçok uzmanla da görüşmüşlerdir, çocuklarıyla da oturup mutlaka görüşmüşlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Burada aile tüm bu süreç sonucunda yerini belki de tam olarak doğru tanımlamak için ne yapması gerekiyor? Biraz buna değinebilirim ben özellikle.
Hı hı.
Evet, çocuğumuzun tabii ki hayalini gerçekleştirme sürecinde yanındayız.
Hı hı.
Bu aile için de çok heyecan verici bir şey. Çocuğunun belki de gelecekte nasıl bir meslek, nasıl bir yaşam olacak, nasıl bir onunla ilgili yaşam tasarladı. Ailelerin de çünkü beklentileri var. Tam bunu aslında ortaya koyacakları dönem.
Hı hı.
Ancak aile tüm bu süreçte eğer sadece kendi çocuğuyla ilgili hayallerine odaklanır, çocuğunun beklentilerini, çocuğunun hayallerini, yeteneklerini, kişiliğini, onun nasıl mutlu olacağını ve özellikle çocuğun kendi yaşamıyla ilgili karar verme hakkını eğer çok iyi dengeleyemezse orada maalesef çocuğa yarar vereceğim derken, yani ona yardımcı olacağım derken zarar verebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ki biz bunun örneklerini şu anda gençlerle çalışıyoruz.
Hı hı.
Uzun zamandır akademide farklı birimlerde öğrencilerimiz oluyor. Burada daha net görüyoruz. Eğer tercihleri kendisinin, kendi geleceğinin ve kendi beklentilerinin dışında ise öğrenciler gerçekten çok büyük hayal kırıklığı yaşıyorlar.
Hı hı. Hı.
Sadece anne babanın beklentilerini gerçekleştirmeye odaklanır ise çok mutsuz oluyor. Aynı zamanda öğretim sürecinde çok başarılı olamadığı gibi o zaman kaybını telafi de edemiyor.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden aslında Şöyle bakmak gerekiyor tercih döneminde aile olarak. Bu çocuğun bugüne kadar kazandıklarını, öğrendiklerini, deneyimlediklerini ortaya koyma süreci. Yani biz çocuğumuza bugüne kadar karar verme sürecinde hangi becerileri kazandırdıysak bunlara güvenmemiz ve burada çocuklara rehberlik etmemiz gerekiyor.
Hı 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 hı. Hı hı.
Onun evet yanında olacağız, tabii ki birlikte gideceğiz, araştırma yapacağız, beraber belki de okuyacağız birlikte, belki de bir danışmanlık, belki bir kariyer danışmanıyla, belki okul psikoloji danışmanıyla birlikte görüşeceğiz.
Hı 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 hı.
Ama buradaki rolümüz çocuğumuzun yanında olmak. Sen hangi kararı verirsen ver, ben senin arkandayım.
Hı hı.
Sana güveniyorum.
Hı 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 hı.
Senin gelecekle ilgili geleceğini şekillendirme sürecine saygı duyuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama en çok da sana güveniyorum. Sen nasıl bir karar verirsen ver, kendin için en doğrusunu vereceksindirden yola çıktığımızda daha doğru davranıyoruz.
Hı hı. Yani, ailenin çocukla kurduğu o duygusal bağın da tercih döneminde önemli olduğunu söylediniz. Yani, ailem üzülmesin ya da ailesinden nokta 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 olabilir gibi bir düşünceyle de tercih yapmasının yanlış olduğunu söylemek istediniz.
Kesinlikle. Evet, evet. Çocuk burada evet, tabii ki kendi hayallerine, kendi beklentilerine, kendi yeteneklerine, kendi tercihlerine odaklanmalı ama aslında çocuklar buna dikkat ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Belki biraz burada çocukla empati kurmak gerekiyor.
Hıı.
Çocuk zaten tercih yaparken hep deneyimlerimiz bu noktada farklı kademelerde öğrencilerle çalıştığımız için de aslında bir de uzmanlık alanı olarak da baktığımızda çocuklar burada evet biraz böyle çok gerçek dışı, çok hayalperest gibi davranıyor görünseler bile o çocuklar aslında hele bir de günümüz gençliği, bu jenerasyon aslında bizim düşündüğümüzden çok daha karmaşık düşünüyor ve bizim göz ardı ettiğimiz, ebeveyn olarak ya da eğitimci olarak göz ardı ettiğimiz noktaları da aslında düşünüyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hıı.
İşleri aslında bu anlamda çok zor. Yani onlar şu anda arka planda çok ciddi bir zihinsel düşünme mücadelesi veriyorlar ve aynı zamanda ortaya çıkan stresi de yönetmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
İşte seçtikleri bölümün geleceğiyle ilgili endişeleri var. Gelecekte iyi bir iş bulup bulamayacakları ilgili endişeleri var. Toplumun beklentileri var, kendi hayalleri var. İşte akranlarıyla birlikte bir aynı zamanda sosyal şey içerisindeler, ilişki içerisindeler.
Hı hı.
İşte üniversite yaşamı ile ilgili başka, sadece akademik değil, sosyal ve duygusal anlamda da beklentileri var. Aslında şu anda gerçekten çok yoğun bir stres yaşıyorlar.
Hı hı.
Bu stres aslında çok doğal. İşte bizim çocuklara burada yapabileceğimiz en büyük destek çocuğun bu stresi doğru yönetebilmesine yardımcı olmak. Daha fazla streslerini artıracak, onların yükünü daha fazla artıracak ya da daha kendilerini bir karmaşanın içinde bulacak tutum ve yaklaşımlardan uzak durmak gerekiyor.
Yani Zaten çocuğu strese sokan bir tercih süresi var. Buna ek olaraktan ailesel ya da çevresel bir takım stres uyandıran faktörlerin olmaması çocuğun tercih seçiminde daha sağlıklı tercih yapmasını sağlayacak.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle, kesinlikle diyebiliriz.
Evet hocam.
Onun dışında dediğim gibi rehber olmalı aile. Belki yaşamdaki rehberlik edebileceği en önemli anlardan birisi de bu dönem.
Hı hı. Hı hı.
Evet, yani birçok karar verme sürecinden geçiyor yaşam, bizi zaten buna mecbur bırakıyor. Çocuklarımız da yaşamlarında şu ana kadar birçok karar verdiler. Belki de en görüneni bu gibi görünüyor.
Hı hı.
Aslında hani burada da bir hata var.
Hı hı.
Hayatta hep başka seçimler de yapacak çocuklar.
Hı hı.
Sadece üniversitede bir bölüm seçip üniversiteye gitmekle süreç bitmiyor. Yani artık günümüzde biz meslek seçiminin ötesinde kariyer gelişiminden ve kariyer planlamasından bahsediyoruz. Bu da yaşamı planlamak demek. O yüzden çocuklarımız şu anda verdikleri karar onların tüm yaşamının en önemli kararıymış gibi sunmak doğru değil.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öyle değil. Başka kararlar vermek durumundalar. Üniversiteyi seçebilir, başka alanlara geçebilir, mutlu olmayabilir, yeniden sınava girebilir, başka başka planlar da yapabilir.
Hı hı.
Yani yaşam tek bir alanda ilerlemiyor. O yüzden çok önemli ve tek bir karar noktası diye buna odaklamak da çok doğru değil. Bu çünkü stresi tetikliyor.
Kesinlikle hocam. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Çünkü hayatta yaşamak için en önemli faktörlerden birinin meslek olarak sınırlandırması tek başına zaten öğrencilerdeki stres seviyesini arttırıyor.
Evet.
Ve dediğiniz gibi aslında hayatın bir bütün şeklinde anlamlı olduğunun paylaştırılması öğrencilerin tercih yapmasını kolaylaştıracaktır.
Kesinlikle. Kesinlikle. Sorumluluk almaları, kendi kararlarını kendilerinin vermeleri konusunda desteklenmeleri.
Hı hı. Hı hı.
Üniversitenin evet, bütün aileler istiyor ki çocukları çok iyi bir üniversitede en güzel bölümleri okusun. Evet, hepimizin belki beklentisi bu ama bu yaşamda mutlu ve başarılı olmanın tek koşulu değil.
Hı hı.
Bunu da yaşam bize öğretiyor aslında.
Hı hı.
O yüzden burada çocuğun kendisiyle ilgili en doğru, en gerçekten sağlıklı olan tercihi yapabilmesi için bunu konuşmak gerekiyor çocuklarla.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunun tartışılması gerekiyor. Gerçekten ne istiyor?
Hı hı.
Kaldı ki istekler değişebilir. İnsan çok değişken.
Hı hı.
Bu dönemde kararları çok sık değişecek. Aslında bu karar değişikliğinin, sık karar değişikliğinin çocuğa yansıması çok olumludur. Biz gelişimsel anlamda bunu çok önemseriz.
Hı hı.
Yani kararsızlıklar doğru kararları getirir. Çocukların kendilerine sunulan her türlü seçeneği olduğu gibi kabul etmesi doğru karar verdikleri anlamına gelmez. Kendi seçeneklerini araştırarak, o karar verme sürecindeki kaygıyı yaşayarak sağlıklı kararlar verilebilir. O yüzden bunu da bir karar verme süreci olarak, yani bu bir anda olan bir şey değil çünkü. Böyle bakmak gerekiyor ve ailenin bu konuda eğer çok kendisi kafası karışık, kendisi endişeliyse önce kendi kaygı ve stresini belki yönetmek için kendisinin çocuktan bağımsız yardım alması görüşmesi, belki danışmanlık alması, belki işte anne baba birlikte çocuktan bağımsız oturup konuşması, önce bir ailenin kendi arka planda stresini belki yönetebilmesi ve sonra çocuğa daha sağlıklı yaklaşabilmesi de mümkün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu yüzden de aslında bu süreç sadece çocuklara değil, yani hani en başında dediğim gibi tercih süreci ya da kariyer planlama süreci çocuğun kendi başına verdiği bir süreç değil.
Hı hı.
Yani kendi başına yaşadığı bir süreç değil. Aile bunun çok önemli bir parçası ama işte bunun sınırını doğru koymak gerekiyor. Aileyi bunun dışında bırakamayız ama merkezine de alamayız.
Hı hı.
Burada merkez çocuk, aile rehber, aile yol gösterici, destekleyici ama doğru destek olabilmesi için ailenin de değişmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ailenin de belki kendisini yeniden gözden geçirmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ailenin geçmişte başaramadıklarını ki işte yetişkinlerin temel problemi bu ya da en çok gençlerin eleştirdiği biz yetişkinleri kendi hayallerini gerçekleştiremedikleri hayallerini bizim gerçekleştirmemiz konusunda baskı yapılıyor şeklinde.
Hı hı.
Çok haklılar. Belki aile bunu fark etmeli.
Hı hı. Hı hı.
Kendi yaşamı üzerinden çocuğuna gerçekten beklenti aktarmamalı. Çünkü dünya çok değişti.
Hı hı.
Günümüz gençliği gerçekten evet belki endişeler var yetişkinlerde ama olumlu anlamda desteklenmeye çok ihtiyaç duyuyorlar ve çok farklı düşünüyorlar, çok karmaşık düşünüyorlar, çok hızlı düşünüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Tüm bu çerçevede ben fırsat verildiğinde ve doğru rehberlik edildiğinde doğru tercihler yapabileceklerine inanıyorum.
Yani anladığım kadarıyla o zaman hani tercih döneminden daha önceki bir süreçte ailelerin stresini yönetmesi, öğrenmesi gerekiyor.
Başlaması gerekiyor.
Hani vardır ya, çocuk sınava tam girmeden önce aile der ki sen bizim için daha değerlisin ama çocuk da bu istenen etkiyi yaratmıyor tabii ki de.
Evet.
Aslında dediğiniz gibi çocuktaki stresin azalması ve belki de daha sağlıklı kararlar verebilmesi ailenin belli bir süreç içinde o güne gelmeden önce de bu konuda yardıma ihtiyaç olduğu kesin.
Kesinlikle, belki son olarak vurgulamak için söylüyorum. Aslında kariyer planlama bir süreç ama aynı zamanda bir uzmanlık alanı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ailelerimizin şunu artık bilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bizim gençlerimize yardımcı olabilmek için ailelerin belli konularda danışmanlık alması gerekiyor.
Hı hı.
Ve bence aileler kariyer danışmanlığı ile ilgili eğer tanışmadılarsa mutlaka tanışsınlar.
Hı hı.
Çünkü bundan sonra en çok ihtiyaç duyacakları desteği o alandan alacaklar diyorum.
Hı hı. Hı. Yani kariyer merkezinin aslında kariyer planlama süreci konusunda da önemli faktör olduğundan.
Kariyer merkezi, işte psikoloji danışma rehberlik merkezleri, okul psikoloji danışma ve rehberlik birimleri, aynı zamanda yine bu alanda uzman kariyer danışmanları.
Hı hı.
Yani bu bir uzmanlık alanı aslında.
Hı hı.
Belki böyle de tanımlamak gerekiyor. Yani önümüzdeki dönemlerde belki de işte gelişecek meslekler arasında da yine kariyer yönetimi, kariyer planlama, kariyer danışmanlığı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu gerçekten çok önemli bir ihtiyaç ve alan olarak da tanımlanıyor, tanımlandı, bizde de artık tanımlandı. Dolayısıyla ailelerin biraz bu kariyer planlama konusunda da daha uzman desteğine ihtiyaç duyduğunu ve yardım almaları gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bunun farkında olmalarını önemli olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle hocam. Yani aslında ailenin tercih konusunda, yani aslında çocuk kadar aslında ailenin de sorumlu olduğu birçok madde olduğundan bahsettiniz.
Evet, kesinlikle.
Aslında bu da ne kadar önemli olduğunu gösteriyor ailenin tercihler üzerindeki etkili Hı hı.
Tabii, çünkü bu aileyi de değiştiriyor. Hani biz hep ailenin yaşam döngüsünde tanımlarız ya, çocuklarla ilgili bu tip durumlar ailenin yeniden kendi içinde de bir sonraki aşamaya geçmesi için bir fırsat aslında.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir tür gelişimsel mesela kriz bu.
Hı hı. Hı hı.
Bunu doğru yönetebilmek anlamında da ailelerin destek alması gerekebilir.
Evet hocam. Peki hocam, ailelerin dikkat etmesi gereken faktörlerden bahsediyorduk.
Evet.
Aslında aralarındaki duygusal bağı, yani çocuğun yapmış olduğu tercihten dolayı ailenin üzülmemesi ya da herhangi bir duygusal tepki vermemesi gerekiyor dediniz.
Hı hı.
Ve çocuğun stres sürecinde rahat karar verebilmesi için çevrenin de onun üzerindeki etkisini kısıtlaması ya da sınırlandırması gerektiğinden bahsettiniz.
Yani aile çevrenin beklentileri üzerinden çocuğa Baskı ya da stresini tetikleyecek tutum ve yaklaşımlardan uzak durmalı.
Hı hı. Hı hı.
Yani odağında çocuk, evet tabii ki çevrenin beklentileri aile için önemli olabilir ama çocuk için de önemli.
Hı hı. Hı hı.
Kaldı ki çocuklar bunları zaten gerçekten göz ardı etmiyorlar, edemiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Etmelerine fırsat zaten vermiyoruz bizler de.
Hı hı.
Ama bunu bir şeye dönüştürmek, çocuk üzerinde baskıya dönüştürmek ve çocuğun karar verme sürecinde sadece işte sosyal statüsü yüksek, sadece çok kolay iş bulunabilen ya da çok işte saygınlıktan yola çıkarak bir meslek tercihi çok doğru değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu tip mesleklerde eğer çocuğun kişiliğiyle, işte benliğiyle, hedefleriyle uyumlu değilse zaten seçilen meslek, sosyal statüsü çok da anlamlı değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet hocam.
O mesleğin çocuğa uygun olup olmadığı konusunda da belirleyici olan faktör yine çevre değil, çocuğun kendi beklentileri.
Yani evet. Evet. Yani ailelerin beklentisi çocuğun beklentilerini bastırmaması gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Hocam çok değerli bilgiler verdiniz. Gerçekten hani saatlerce konuşabilecek, belki üzerine araştırmalar yapabilecek konular. Ama <clears throat> bize ayrılmış olan sürenin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Değerli izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Diğer programda görüşmek üzere.